Evet, şu an balığı alıyoruz gene aynı yerden.
Eyvallah.
Hocam nasıl?
İnşallah güzel görünüyor bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, ben kepçeci. Kepçeye güvenirim.
Serkancığım gene aynı yerine geç.
Fark
Bana da ufak çok.
Bak vallahi o öyle gidiyor bakalım.
Çok, çok çektirmeyin.
Vallahi belli oldu. Biliyor musun? Buna yön verdi şu anda.
Evet. Gençler
Şu an sağa doğru gitti herhalde.
Evet.
Sağa doğru gidiyor.
Daha sevmiyorum ben ya.
Evet.
Hocam sen sıkıntı yapma. Ben gerekirse dolar alırım bana. <laughs> Canını sıkma sen.
Hızlı geliyor.
Gelsin.
Mehmet daha balık görünmedi. Hocayı çek.
Çok, biraz çok bekledik ama değecek gibi.
Hocam.
Alın gençler.
Aynen.
Yakına geldik. Aynen. Ben de öyle görüyorum.
Şimdi sonuçlar başlar.
Ben sıkıntı yok. Her türlü dalarım. Yeter ki gelsin. Hadi.
Şu oltaya dolaştı sanırsam. Hocam şu araya gelirsen şöyle biz sana yol verelim.
Aynen aynen.
Abim bıraktı.
Vallahi.
Vallahi bıraktı.
Evet.
Eyvah eyvah.
Bir
Tüh.